Piko, odanın içindeki kutuyu ve topu görebiliyor musun?
Evet, kutuyu ve topu gördüm.
Harika. Şimdi top her seferinde yer değiştirecek. Biz de kutunun neresinde olduğunu söyleyeceğiz. Anlaştık mı?
Tamam, anlaştık.
Üstünde,
Üstünde,
önünde,
önünde,
içinde,
içinde,
altında,
altında,
yanında.
yanında.
Şimdi de sen dene bakalım.
Ama ben yanlış yapabilirim.
Olsun, yanlış yapa yapa doğrusunu öğrenebilirsin.
Şey, tamam o zaman. Üstünde.
Biraz daha dikkatli bak Piko. Top kutunun üstünde mi?
Şey, evet evet, içine girmiş ya. İçinde.
<laughs> Aferin sana. Şimdi tekrar başla bakalım.
Üstünde. Üstünde. Önünde. Önünde. İçinde. İçinde. Altında. Altında. Yanında. Yanında.
Hadi bir daha.
Üstünde. Üstünde. Önünde. Önünde. İçinde. İçinde. Altında. Altında. Yanında. Yanında.
Tebrikler Piko. Çok iyi çabaladın ve harika bir iş çıkardın. Bir dahaki maceraya kadar hoşça kal.
Hoşça kal Mila. Umarım yakında görüşürüz.